Ülkemizin hemen her yerinde yol kenarlarında yetişen kırkkilit otu halk arasında at kuyruğu otu olarak biliniyor. Dünyada birçok türü olan kırkkilit otunun ülkemizde toplam 7 ayrı türü bulunuyor. Kendine has yeşil rengiyle kolayca tanınabilen kırkkilit otu sağlığa birden çok fayda sağlayabiliyor. Silis maddesi içeren kırkkilit otu kemik sağlığına fayda sağlayabiliyor. Eklem bölümlerinde meydana gelen ağrıların son bulmasına destek sağlıyor. Kırkkilit otunun eklemlerde iltihaplanma oluşumunu engellediği bilinen faydaları arasında yer alıyor. Tırnakların ve saçların daha güçlü hale gelmesine destek oluyor. Hem saçlarda hem tırnaklarda kolay kırılmaların oluşmasına engel oluyor. Antioksidan etkisiyle vücudun dirençli hale gelmesine yardımcı oluyor. Bağışıklık sisteminin güçlü olmasına katkı veren kırkkilit otu uzmanların hastalıklara karşı korunmak için tüketmeyi tavsiye ettikleri bitkiler içerisinde bulunuyor. Kırkkilit otu henüz yeni keşfedilen bitkiler arasında. Uzmanların hastalarına önerdikleri bitkiler içinde bulunan bu otun kan yapıcı özelliği de bulunuyor. Kansızlık sorunlarına karşı çözüm için kırkkilit otu tüketilebilir. Vücutta meydana gelen şişkinliklerin birçok nedeni olabilir. Bu şişkinlikler için tercih edilen kırkkilit otu doğal çözümler arasında bulunuyor. Kırkkilit otu yemeklerde tüketilebildiği gibi çay şekline getirilerek de tüketilebilir. Her iki yöntem yaygın olsa bile genellikle çay olarak tüketimi daha yaygındır. Kırkkilit otu kullanımı öncesi uzmanlara danışılmalı ve hakkında bilgi alınmalıdır. Güvenilir aktarlardan kırkkilit otu temin ettikten sonra çayını yapmaya başlayabilirsiniz. Bunun için 2 çay kaşığı kurutulmuş kırkkilit otunu kaynamış 1 su bardağı suyun içerisine ekledikten sonra 10 dakika beklemeniz gerekecektir. Daha sonra afiyetle içebilirsiniz. Kırkkilit otunu 2-3 hafta aralıklarla içmeniz sağlığınız için faydalı olacaktır. Kırkkilit otu aşırı tüketimde yan etkiler gösterebilir. Bilinçsiz kullanımı durumunda ciddi denilebilecek zararlar ortaya çıkabilir. Bundan ötürü kullanım öncesinde mutlaka uzmanlara danışın. Böbreklerle ilgili sorunu olanlar, böbrek yetmezliği bulunanların kırkkilit otu kullanmalarının sakıncalı olduğu belirtilir. Ayrıca kan sulandırıcı ilaçlar kullanan kişiler de kırkkilit otu kullanımına uygun olmayacaktır.